İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na bir destek de Avrupa'dan geldi değerli izleyenler. Avrupa Parlamentosu Alevi Dostluk Grubu bir basın açıklaması yayınlayarak Ekrem İmamoğlu'na destek verdi ve dayanışma içinde olduklarını bildirdi. İmzacılar arasında, basın açıklamasına imza atan siyasetçiler arasında Avrupa Parlamentosu'nun Sol Partili Milletvekili Özlem Alev Demirel de var. Özlem Demirel, Avrupa Özel'in konuğu. Özlem Hanım, öncelikle hoş geldiniz Avrupa Özel'e.
Hoş bulduk.
Evet, bugün bir basın açıklaması paylaştınız. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile dayanışma içinde olduğunuzu bildirdiniz. Sizce neden Türkiye, Türkiye'deki baskın siyaset özellikle bu broşürden bu kadar rahatsız oldu?
Ya her şeyden önce e, yaşanan son günlerdeki olaylar aslında bir tahammülsüzlüğün göstergesi. Yani tahammülsüzlük nasıl denilebilir? İşte e, değişik din ve mezheplerin yer aldığı bir broşürde Alevi e, dinini temsil eden birisinin yer alması, işte e, sorgulama açılması bir insana, bir belediye başkanına yönelik aslında Türkiye'deki bir eşitsizlik, bir tahammülsüzlüğün göstergesi ve e, ben, bana sorarsanız antidemokratik bir hareket. E, her şeyden önce e, Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı da yaptığı konuşmada işte e, Sayın İmamoğlu'na yönelik e, bu broşür ve bu konuyla ilgili bir eleştiride bulundu. Ardından işte değişik e, görüşlerde olan insanlar veyahut da kuruluşlar işte bir sorgu süreci, bir e, mahkeme sürecinin açılmasını talepte bulundu. Bu bence kabul edilmez bir olay ve e, aslında Türkiye'de de bir biçimde değişik e, dinlerin, değişik mezheplerin, değişik görüşlerin her zaman tahammülle karşılanmadığını, tam tersine bir eşitsizlikle karşı karşıya kaldığının bir göstergesi.
Bu e, bildiriyi ilettikten sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden size bir dönüş oldu mu? Sayın Ekrem İmamoğlu'ndan da bir yanıt aldınız mı? Veya farklı merkezlerden, farklı alanlardan dönüş yaptılar mı? Tepki de aldınız mı?
Şu ana kadar daha bana e, yansıyan bir tepki Sayın İmamoğlu'dan olmadı. Ancak şu bir gerçek ki e, mesele son dönemlerde işte karizmatik bir siyasetçi olan Sayın İmamoğlu'na yönelik çok fazla baskı e, söz konusu Türkiye'de. İşte tehdit söz konusu Türkiye'de. Son geçtiğimiz yerel seçimlerden sonra işte İstanbul gibi bir o kadar önemli bir belediyenin e, Sayın İmamoğlu tarafından işte kazanılması, onun belediye başkanı olması tabii ki şu an iktidar olan A K P veyahut da A K P M H P e, koalisyonunun pek e, fazla sevmediği bir insan olduğunun göstergesi. E, maalesef bunu görebiliyoruz ki Türkiye'de Gerçekten karizmatik olan, daha farklı kesimlere, daha geniş kesimlere seslenebilen insanlar, siyasetçiler büyük bir baskıyla karşı karşıya. Bu Sayın İmamoğlu için geçerli, bu İstanbul İl Başkanı olan, C H P İl Başkanı olan Kaftancıoğlu için geçerliydi. Bu Sayın Kılıçdaroğlu için geçerli, bu Sayın Kavala için geçerli, Sayın Demirtaş için geçerli, Sayın Kışanak için geçerli. O kadar çok siyasetçi için geçerli.
Saymakla bitmiyor, <laughs> evet.
Evet, saymakla bitmiyor aslında. Yani bunun da altını çizmek gerekiyor. Bundan dolayı aslında şunu belki görebiliriz bu son reaksiyonlardan.
Hı hı.
Bana sorarsanız çok güçlü olan, halk tarafından çok kabullenen bir siyaset bu dendi şiddetle, bu dendi nefretle, bu dendi işte göz korkutmayla e, muhalefet siyasete karşı gelmez. Belki de hani e, Türkiye'deki e, iktidarın biraz da kendi korkus, korkusunun göstergesi. Yani bütün karizmatik siyasetçilere karşı bir eleştiri, bir tepki var. Bu da belki hani e, bir güç, iktidarın çok güçlü olduğunun değil de tam tersine iktidarın belki kendi koltuk korkusu olduğunun bir göstergesi diyebiliriz.
Peki Avrupa Parlamentosu'nun tarafından nasıl algılanıyor? Özellikle son dönemde Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu Onursal Başkanı Turgut Öker de onun da yargılanması devam ediyor. Avrupa Parlamentosu Alevi Dostluk Grubu'nun da kurucusu A A B K değil mi? Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu. E, parlamentoda nasıl yankılanıyor? Özellikle şimdi bu broşür, daha önce Turgut Öker'in yargılanması, neler konuşuluyor orada?
Yani şu an şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Tabii ki Avrupa genelinde korona olduğu için birçok milletvekili parlamento oturumları vesaire devam etmesine nazaran parlamentoda ve Brüksel'de bir araya gelemiyoruz. İşte daha fazla video konferansları vesaire, video oylamaları, dijital oylamalar üzerine bir araya geldiğimiz için hani şahsi görüşmelerden şu an fazla bir şey söyleyemem.
Evet.
Ama ancak mesela Sayın Öker'e yönelik yapılan yargı süreci, mahkeme görüşmelerine yönelik de işte değişik Avrupa Parlamentosu milletvekillerinin dayanışması oldu. Çünkü burada da mesela şeyi görebildik. Yani özellikle Sayın Öker'e böyle bir yaklaşım olması biraz da hani Sayın Öker'in Alevi e, cemaati içinde, Aleviler e, içinde e, önemli bir rol o, e, oynamasından dolayı işte tam tersine sadece mevzu Sayın Öker'i yargılamak değil de bir bütünlükle Alevilerin kendisini farklı bir biçimde örgütlediği, bir araya geldiği kuruluşları ve yaklaşımları yargılamak için olan bir e, mahkeme süreci olduğunu düşünüyoruz. Burada da tabii ki değişik partilerden, değişik demokratik, e, sosyal partilerden bir arada olmak üzere işte bu mahkeme sürecinde de Sayın Öker'e de dayanışmada bulunduk.
Evet, o süreçte siz de takipteydiniz gerçekten. Peki e, Avrupa'daki Alevilerin sayısı şu anda bir milyondan fazla sanıyorum. Türkiye kökenli Alevileri kastediyorum. E, onların hak kazanımları, hak mücadelesi aslında e, Türkiye'deki Aleviler içinde ışık olabilir mi? Türkiye'de yirmi milyon aşkın e, Alevi yaşıyor ve e, siz ne düşünüyorsunuz? Önlerinde nasıl bir süreç var Avrupa'daki Alevilerin kazanımlarına ulaşabilmeleri için?
Bakın, demokrasiden bahsediyorsak her zaman düşünce özgürlüğü, din özgürlüğü, e, örgütlenme, bir araya gelme özgürlüğü, basın özgürlüğünden bahsediyoruz. Ve eğer ki bir ülkede, herhangi bir ülke olabilir, bir din, bir görüş, bir yaklaşım baskılarla karşıya, karşı karşıya kalıyorsa bu demokrasinin yetersiz olduğunun bir göstergesi. Ve dünyanın her neresinde olursa olsun bir demokrasi kazanımı olursa bu başka ülkede daha farklı, daha az demokrasiyle karşı karşıya kalan insanlar için de bir adımdır. Bunlar için bir yardımdır. Bunlar için de tabii ki oradaki demokrasi mücadelesi için bir ışıktır. Tabii ki Aleviler üzerine somut olarak konuşuyorsak Avrupa'da e, yaşayan Alevilerin kendi dini, kendi düşüncesi, kendi yaşam biçimini, kendi kültürünü, kendi felsefesini hayata geçirebilmesi, bu demokrasi, demokratik hakka sahip olması Türkiye'de yaşayan Aleviler için de e, bir göstergedir. Hatta Türkiye'de yaşayan bütün mezhepler için belki bir göstergedir. Çünkü e, dinlerin özgürce, kültürlerin özgürce kendini yaşayabildiği ortamda düşmanlık olmaz. Tam tersine bir zenginlik yaşanır ve bu zenginlikten maalesef Türkiye'deki toplum, ister Alevi toplum olsun, ister farklı diğer mezheplerden olan toplum olsun, ister diğer etnik gruplar olsun, biraz e, masum, maruz kalmakta şu an. E, ama sanırsam buradaki demokrasi mücadelesi, Türkiye'deki demokrasi mücadelesine dayanışma, en azından dayanışmadan bahsedebiliriz buradan.
Evet.
Tabii ki bu da bir önem taşımakta ama asıl olarak eşit haklara sahip olma, asıl olarak demokrasi mücadelesinin kendisini verme, bu tabii ki Türkiye'de yaşayan bütün halklar, bütün mezhepler, bütün dinler, bütün insanlar, bütün cinsiyetler için geçerli. Asıl onların mücadelesi, bizim buradan yapabileceğimiz onlara destek verebilmek, onlara belki farklı um, oluşumların nasıl zenginlik kazandırdığını gösterebilmektir.
Aynı şeyi Avrupa Parlamentosu Alevi Dostluk Grubu içinde söyleyebiliyor muyuz Özlem Hanım? Ee, Türkiye'deki Alevilerin geleceğinin belirlenmesi ve baskı altındaki Alevilerin e, hak mücadelesiyle ilgili Avrupa Parlamentosu'ndaki Alevi Dostluk Grubu'nun bir kapı araladığını söyleyebiliyor muyuz? Neler yapıyorsunuz bu yönde?
Tabii ki değişik milletvekilleri, yani değişik partiler ve değişik gruplardan olan, değişik ülkelerden olan milletvekilleri burada e, dayanışmacı, e, kardeşçe yaklaşımını gösteren bir e, kurgu olarak e, bu dostluk grubu kurulmuş sayılıyor ve öyle bir rol e, görevleniyor. Ancak mesela Avrupa Parlamentosu'nun oturumlarında kendi bizzat e, son dönemlerde Türkiye'de yaşanan olaylar da birçok kez maalesef, maalesef diyorum çünkü umardım ki farklı olurdu, farklı yansırdı Türkiye'nin de tartışması burada.
Hı hı.
Yansıması burada da mesela işte Alevilere yönelik değişik e, düşüncelere yönelik yapılan baskılar her zaman yargılandı ve sanırsam bir dahaki Türkiye raporunda da bunun da bir yansıması, yani Alevilere yönelik yapılan eşitsiz uygulamada bir söz konusu olarak, yani bir madde olarak raporun içine girecektir. Bunun için tabii ki büyük bir ihtimal biz de Alevi <laughs> Dostluk Grubu, parlamenterler grubunda yer alan e, milletvekilleri olarak kendi katkımızı sunacağızdır.
Avrupa'daki Alevilerin, e, muhaliflerin e, belli bir ekip tarafından izlendiği iddiaları konusuna neler söyleyeceksiniz? E, Turgut Öker de sanıyorum bir dönem bu iddiayı kendi yargılanma süreciyle ilgili de dile getirmişti. Çünkü sekiz yıl önceki e, sosyal paylaşımları e, mahkemeye yansımıştı. Siz de böyle bir ekibin varlığını e, araştırdınız mı? E, bu iddialar ne kadar doğru?
Şimdi böyle iddialar olduğu biliniyor. Değişik e, makamlarda, işte bu zamanında bazı okullarda işte değişik e, örgütlenmeler ve e, düşüncelere olan insanları e, şikayet etme gibi vesaire açıklamalar zaten olmuştu.
Evet.
Değişik camialar tarafından. Yani bu tarz olayların veyahut da işte e, gizli istihbarat örgütlerinin e, değişik ülkelerde, bunun içinde mesela Almanya veyahut da Avrupa'nın değişik ülkelerinde de yer alabilmesi konusunda düşünceler e, birçok defa e, aktarıldı. E, tamamen doğrulanmadı. Bazı e, olaylar ama ancak ortaya çıktı ama şunu söyleyebiliriz ki aslında e, sadece e, gizli istihbarat birimlerinin meselesi değil ki, öyle bir e, ortam yaratıldı ki Türkiye'de de bu Türkiye'lilerin, Avrupa'da yaşayan Türkiye'lilere de yansıması oldu. İşte birbirini ihbar etme, birbirini işte daha farklı gözle bakma, acaba bir şeyini bulabilir miyim, acaba sosyal medyasında şunu bulup ya da bildirebilir miyim gibi açıklamalar ve yaklaşımlar oldu. Bu tabii ki tamamen eleştirilmesi gereken olay. Evet, istihbarat örgütlerinin böyle bir e, girişimleri varsa bu e, kabul edilmez bir olaydır. Kesinlikle bunu söylemek gerekiyor. Eğer kuruluşlar bunu yapıyorsa, bu kuruluşlar bir taraftan da mesela Avrupa Birliği tarafından veyahut da Almanya veyahut da değişik Avrupa Birliği ülkeleri tarafından maddi yardım alıyorsa bu da kabul edilmez bir olaydır.
Üçüncüsü ama insanları birbirine, aslında birbirine değil de e, karşı karşıya getiren bu zihniyet, işte birbirini e, e, ihbar etme gibi olguları yansıtan zihniyet aslında biraz da zorun, sorun. Çünkü biliyoruz ki işte sadece bu kurumsal çerçevede yer almıyor. Bazenleri işte insanlara bize ihbar edin, sosyal medyada bir şey gördünüz mü vesaire gibi açıklamalar ve yaklaşımlar da oldu ve bu çok kötü. Çünkü bu burada da insanları birbirine e, düşürüyor ve ötekileştiriyor. İnsanları farklı düşünce, farklı görüş, farklı din, farklı yaşam biçimi olan insanları ötekileştiriyor, birbirine düşman ediyor. Oysa ki düşmanlık değil de kardeşlikle birlikte daha farklı, daha güzel bir gelecek yaratılabilir herkes için.
Siz de göçmen kökenlisiniz. Ee, sürgündeki siyasi mülteci bir babanın kızısınız. Belli bir mücadelenin içinden geliyorsunuz. Sendikacısınız. Ee, Barış Hareketi'nin içindesiniz ve aşırı sağa karşı da e, mücadeleci kimliğinizle bir portre çiziyorsunuz. E, Türkiye'den Avrupa'ya yönelik e, bu kutuplaştırıcı söylemlerin e, Avrupa'da yaşayan Türkiye kökenlileri de e, olumsuz yönde etkilediğini söylediniz. Bu yönde de bazı adımlarınız olacak mı Avrupa Parlamentosu'nda? Alevi Dostluk Grubu'nun dışında tabii.
Bakın, bakınız, ben aynı zamanda Türkiye Avrupa Birliği Parlament, Karma Parlamenterler Grubu'nun başkan yardımcılığını yapıyorum.
Milletvekili olarak. Hı hı.
Şöyle bir şey var. Türkiye'deki son dönemlerde yaşanan e, siyasi kriz, ekonomik kriz, e, siyasi baskı tabii ki burada yaşayan ve demokrasiden yana olan bütün insanları endişeye düşürüyor, endişelendiriyor ve biz buna karşı e, önümüzdeki dönemde de Avrupa Birliği'nde yaptığımız e, çalışmalarda e, bunu daha fazla söz konusu etmek istiyoruz. Bu dediğim gibi e, aslında hoşgörüyü daha fazla büyütebilme diye bir derdimiz var. Yani şunu söyleyebilirim ben, değişik görüşte olan insanlar, değişik e, yaşam biçimi olan insanlar, değişik e, siyasete bağlı olan insanlar baskı görüyorsa burada büyük bir demokrasi e, eksikliği vardır. Bizim yaptığımız çalışma ise burada işte Türkiye'de başta olmak üzere bütün demokrasi için mücadele eden insanlara daha fazla destek verebilmek, onlara dayanışma üzerine yalnız olmadığını göstermektir. Bu bizim yapacağımız çalışmadır. Bu bütün yaptığımız çalışmalarda yer aldı. Yani dediğim gibi belediye başkanlarının kayyum atamaları başta H D P belediye başkanları için olduğunda Avrupa Birliği olarak bir karar aldık. Bu Türkiye'nin Suriye'ye gidip askeri bir e, müdahalede bulunduğunda Avrupa Birliği olarak bunu onaylamadık. Tam tersine yanlış bir adım olduğunu gördük. İşte Türkiye e, mültecileri koz olarak kullanarak Yunanistan'a yönelik Avrupa Birliği'ne yöne gönderdiğinde bu mültecilerin de aslında bir hakka sahip olduğunu ve Avrupa Birliği'nin de Türkiye'nin de yanlış yaptığını eleştirdik. Şunu da yapıyoruz biz aynı zamanda, ben şahsen olarak, yani tek Türkiye'deki iktidarı eleştirip Avrupa Birliği'nin eksik, eksik kaldığı noktalarını e, göz yummak değil de Avrupa Birliği'nde de e, yer alan siyasetin, egemen olan siyasetin yere geldiğinde ikiyüzlü yaklaşımını da eleştiriyoruz. Yani bu da bir gerçektir ki Türkiye'de bir yandan evet mülteciler koz olarak mesela kullanırken diğer taraftan Avrupa Birliği de mülteci yasalarına aykırı davranmakta. Bu insanlara e, işte bir gelecek perspektifi vermektense Türkiye ile birlikte bir mülteci anlaşması yapmakta. Bunu da eleştirmek gerekiyor. Yani bir sol partili olarak, bir sol parti milletvekili olarak daha farklı bir biçimde her iki siyasetin de eksik kaldığı noktada eleştirip diğer taraftan demokrasi için mücadele eden bütün insanlara desteği vermeye çalışıyoruz. En azından elimizden geldiği kadar bunu dillendirmeye çalışıyoruz.
Evet, Sol Parti e, mülteciler ve silah ticareti konusunda aslında Avrupa'daki hükümetlerin peşini bırakmayan partilerin belki de başında geliyor gerçekten. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Özlem Alev Demirel. Ee, yeniden başka konuda e, gündeme dair sizden bir görüş almayı dileriz en kısa zamanda ama bu seferki umarım hoşgörü, eşitlik e, ve dostluklar üzerine olur bir dahaki sohbetimiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Değerli izleyenler, yeni bir programda görüşene dek hoşça kalın, sağlıklı kalın.